Kaptanlık olayı da çok soruluyor. Ona da gireyim ben biraz. Ee, şöyle, e, ben Galatasaray'a ilk geldiğimde demiştim hayallerimi gerçekleştiriyorum, hayallerim var diye.
<laughs>
Bunlardan bir tanesi de e, Galatasaray kaptanlığıydı. Galatasaray kaptanlığını sonuna kadar en iyi şekilde gerçekleştirdiğimi düşünüyorum. Ee, o gün o anda olan olay çok böyle bir gündem yaratacaktı ve o Young Boys maçı bizim için e, çok önemliydi. Kulüp için çok önemliydi. Ben de o e, benim gerçekten o zaman da söylemiştim. Benim için kaptanlık pazı bandının kolumda olup olmaması önemli değil. Ben e, o duyguyu, o şeyi doruklarıma kadar hissettiğim için kaptan pazı bandına ihtiyacım olmadığını e, dile getirip ama önemli olan gerçekten bizim maçımız olduğunu ve insanların sadece odaklanması gereken o maç olduğunu belirtmek için o açıklamayı yaptım. E, geriye dönüp baktığımızda ben şu an sokakta yürüdüğümde Türkiye'de insanlar bana kaptan diye sesleniyor. E, yorumlarıma kaptan diye yazıyorlar. Yani benim gerçekten o kaptanlık pazı bandına ihtiyacım yoktu. Ee, öyle değerlendirildi. Yapacak bir şey yok. Ben de bunu sorgulamadım ama insanların benim için en önemli olan kısmı bana kaptan diyor olması. Çünkü insanlar da böyle sesleniyor. Ben, ben de bu kaptanla layık olmaya çalıştım Galatasaray'dayken, Galatasaray'da olduğum sürece. Yani başarılı olabilmişimdir, doğru yürütebilmişimdir o süreci bilemiyorum. İnsanlar değerlendirir, e, sizler değerlendirirsiniz ama e, o kaptan Kerem e, onuru da gururu da bana bir ömür gerçekten yeter. Çünkü e, benim için hayallerimden bir tanesiydi Galatasaray'da futbol oynamak. Galatasaray'da kaptan olabilmek hayallerimin çok ötesindeydi. E, ve bu kaptanlığı da e, iki, iki sene boyunca en iyi şekilde yapmaya çalıştım. Çok şükür yaptığımı da düşünüyorum. Ama e, önemli olan şimdi Galatasaray'ımızın başarısı. Ben de sizler gibi şimdi Galatasaray taraftarıyım.